Bursa'da bir kadın sokakta karşılaştığı eski kocasını yere yatırıp tekme tokat dövdü. Öfkesinin nedeni ise kan dondurdu. Bir dönem evli olduğu o kişinin kızını taciz ettiğini öne sürdü.
İddiası tüyler ürperticiydi. Sokak dövüşçüsü gibi bacak kilidi yaptı. Eski kocasını yere yatırıp dövdü. Bursa Yıldırım'da bir cep telefonu kamerası o anları kaydetti. İddiaya göre eski eşler orada karşılaştı. Aralarında önce ağız dalaşı, sonra kavga çıktı. Öfkesinin nedeni sadece para meselesi değildi. Çılgına dönen kadın yerde etkisiz hale getirdiği eski kocasının saçlarını yoldu. Defalarca vurdu. Çok geçmedi. Polis olay yerine geldi. Taraflar karakolun yolunu tuttu.